Ramazan'ın yüzü suyu hürmetine bir tane Fatiha okur musun?
Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min şerri vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ve nas.
11 ayın sultanı Ramazan sonunda gelip çattı. Biz de Sakaryalılara Ramazan'ın yüzü suyu hürmetine bize birer Fatiha okur musunuz diye sorduk. İşte aldığımız cevaplar. Tamam, şey çekeceğim bir de. Bunu kes. Fatiha okur musunuz?
Okuruz da şimdi yani burada mı okuyalım? <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratel müstakim. Sıratel lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin.
Teşekkür ederim. Allah kabul etsin.
Allah razı olsun.
Amin. Günler. Ramazan ayı geliyor. Yarın başlıyor oruç tutmaya. Başlıyoruz oruç tutmaya. İnşallah. Ramazan ayının yüzü suyu hürmetine bize bir Fatiha okur musunuz?
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.
Amin. Amin. Allah kabul etsin. Ramazan ayı yaklaştı. Yarın ilk orucumuzu tutuyoruz.
İnşallah.
Ramazan ayının yüzü suyu hürmetine bize bir Fatiha okur musunuz?
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin.
Amin. <laughs> Allah kabul etsin. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Teşekkür.
Ramazan ayı yarın başlıyor.
Evet.
İlk orucumuzu da yarın açacağız.
İnşallah.
Ramazan ayının yüzü suyu hürmetine bize bir Fatiha okur musunuz?
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin.
Amin. Allah kabul. Ramazan ayı geliyor. O ilk orucumuzu açıyoruz. Ramazan ayının yüzü suyu hürmetine bize bir Fatiha okur musunuz?
Önce başını ört, sonra okuyayım.
Benim başımla ne alakası var?
Nasıl bu canım, ne alakası var? Kur'an okurken başını kapatmıyor musun?
Onu çekmek ya ben...
O zaman o beni seyredecek ya. Kapat okuyayım hadi.
Tamam, ben tutayım mikrofonu.
Kapat başını.
Bir dakika.
Tamam sen.
Bak başını kapat. Kapat şöyle güzelce. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim Veleddallin.
Amin. Allah kabul etsin.
Okudum, ne oldu?
Ramazan geliyor. İlk orucumuzu açıyoruz Allah izin verirse.
İnşallah.
Ramazan yüzü suyu hürmetine bize bir Fatiha okur musunuz?
Amin.
Amin. Allah kabul etsin.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Rica ederim. Ramazan'ın yüzü suyu hürmetine bize bir Fatiha okur musunuz?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İnna sıratel mustakim sıratel lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Sadakallahul azim. Ya Rabbi, okumuş olduğum Fatiha-i Şerif başta Peygamber Efendimizin ruh ve makamlarına hediye edin, vasıl eyle ya Rabbi. Silsile-i saadatımızın, Hazreti Ustazımız, haseten ehli iman, ehli Kur'an, ne kadar şehit şuhadanın ruh ve makamlarına, ehli İslam ruh ve makamlarına hediye ettim, sen vasıl eyle. Allah sizden razı olsun. Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar cümle ümmeti Muhammed'e, İslamiyet'te hayırlı uğurlu olsun.
Amin inşallah. Hayırlı Teşekkürler.
Amin.
İyi akşamlar. Ramazan'ın yüzü suyu hürmetine bir tane Fatiha okur musun?
Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min şerri vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas.
Fatiha, Nas bu.
Nas?
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Aha, elhamdülillah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Errahmanirrahim. Yengen ve yekena sen. Ehtina sırada müstam sırada samtana gayrı mağdum aleyhim. Amin. Allah amin.
Ölmüşlerimizin canına değsin.
Her çeşit kurban oldum. Hayırlı Ramazanlar etsin.
Teşekkürler, iyi günler.
Haydi.
İlk orucumuzu yarın açıyoruz Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Ramazan yüzü suyu hürmetine bana bir Fatiha okur musun?
Ay, çok sıkılırım ben şimdi Fatiha okumaya. Başka bir zaman.
Tamam, tamam. İyi günler.
Selamun Aleyküm. Ramazan Kerim. Ben Irak. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin.
Amin.
Amin ya Rabbi.
Allah orucumuzun ilk orucumuzu açıyoruz yarın. Ramazan'ın yüzü suyu hürmetine bana bir tane Fatiha okur musunuz?
Ay, milletin önünde mi okuyacağım?
Okur.
Onu okuruz, biliyoruz.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayrul mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin.
Amin. Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin. Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar. Ramazan'ın yüzü suyu hürmetine bana bir Fatiha okur musunuz?
Anlamadım ki.
Bir Fatiha suresi okur musunuz bana?
Fatiha suresi. Tamam, niye okumayalım? Okuyalım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Rabbim bu Fatiha şehitlerimizin, bu deprem şehitlerimizin ruhuna, Peygamberimizin ruhuna, tüm Müslümanların ruhuna Allah kabul etsin.
Amin inşallah. Teşekkür ederim.
Bir şey değil canım.